Size hayranım. Hastayım. O ne be?
Eyvah!
Aç ulan kapıyı!
Eyvah!
Alev kim bu ya? Yoksa sen evli misin?
Ya ne alakası var? Ne evlisi, eski erkek arkadaşım bırakmıyor peşimi manyak.
Nasıl bırakmıyor? Ben dağıtırım onun ağzını burnunu şimdi.
Arif dur. Rezillik çıkar apartmanda, istemiyorum.
Gülüm bir dur sen, bir dur. Dur, bırak.
İçeridesin biliyorum.
Bıçak bıçak bir şey yok mu ya?
Hayatımı yedin Alev! İki daire bir fabrika yedirdim sana. Bana yapılır mı ulan bu? Ha? Aç ulan aç!
Allah aşkına yalvarıyorum sana. Zaten rezil oldum apartmana.
Ya Alev, bu senin dostun mu değil mi?
Eski diyorum, eski.
Niye söylemedin daha önce bir gülüm? Şimdi yakışır mı delikanlıya başkasının manitasının evine gelmek?
Ne olur sen git. Ben konuşur yatıştırırım.
Nereden gideceğim?
İçeridesin biliyorum. Aç dedim sana, aç!
Koş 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 koş.
Ne var lan ayı? Nereden çıkacağım?
Buradan ineceğim.
Sağ ol gülüm.
Hadi.
Alev sen kafayı mı yedin ya? Buradan inilir mi?
Ben denedim, hiçbir şey olmuyor. Hadi.
Allah'ın manyağı. Ayakkabılarımı niye attı şimdi aşağı?
Ay ben ne yaptım biliyor muyum? Hadi.
Bana yapılır mı ulan bu? Ha?
Adamı öldürüyorlar, polis! Katil var katil! Polis! Polis polis! Katil var katil!
Kaçmayın lan! Bu evin kirasını ben ödüyorum lan! Ben ödüyorum!
Polis polis!
Alo, tırtıl. Hemen geliyorsun gülüm.
İşim var abicim, gelemem.
Gitmiştir tabii. Gitmeyip ne yapacak? Hadi gülüm eyvallah.
Hadi güle güle. Dikkat et.
Bir kez olsun mahallemize sizin kadar güzel bir insan uğramaz. İnanır mısınız?
Öğretmenliği tatil zannetmeniz gibi mi?
Öğretmenim canım benim. Asansörde bir rezildim. Kapıdan çıkıyoruz. Bin ezildim.
Memnun oldum. İyi akşamlar.
Ben de memnun oldum. Ya... Eyvah. Yandı gülüm keten helva.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Allah Allah. Nerede bu arabanın anahtarları bulamıyorum ya. Hayatım sende mi? Gülüm. Arabanın anahtarları sende mi bende mi bulamıyorum.
Ben de arabanın anahtarları. Ne duruyorsun, gelsene.
Allah! Ver gülüm ver anahtarı ben kullanayım. Sen geç rahatına bak, önde otur. Hadi. Beyefendi, komşular polis çağırmadan siz de gidin bence.
Ne çağıracaklar be? Ev benim ulan. İster yakarım, ister yıkarım.
Siz bilirsiniz, biz eşimle pek kavga gürültü sevmeyiz de.
Kıl kuyruk.
Hadi iyi akşamlar.
Ulan gel lan buraya. Gel buraya.
Bunun dostuyla aftosunun arasında kalmışlar. Sen yine de şunları bir sigaya çek. Ben otel işine kadar bir gözlerimi dinlendireyim geleyim. Yemekten sonra böyle kan şekerim bir düşüyor, ne oluyor? Bir acayip oluyorum. Hadi kurban olayım be.
Emredersiniz komiserim. Hanginiz nişanlı? Hanginiz doktor? Fesupanallah!
Efendim benim biraz tababete alakam var.
Ben de uygun birini bulursam evlenirim.
Bula bula bunu mu buldun?
Teessüf ederim. Biz burada şikayetçiyiz zaten. Bir de sizden şikayetçi olmayalım.
Asıl ben şikayetçiyim. Sana ne oluyor adi kadın?
Burada böyle diyorsun ama gece içip içip ayağıma kapanıyorsun. Alev beni yak diye.
<clears throat> Emniyettesiniz.
Biz değiliz efendim. Adam saldıracak gibi bakıyor.
Kim çaldı çeki?
Bu.
Yalan söylüyor.
Peki kim verdi?
Bu.
Ulan oğlum, çeki kendi isteğinle mi verdin yoksa bu kadın mı çaldı?
Ben ona versin diye vermedim.
Çek benim değil mi? İstediğime veririm.
Kız sen ne biçim konuşuyorsun? Keserim seni Alev.
Alo! Sütlüce mezbahası değil burası.
<laughs> Efendim, yani gördüğünüz gibi biz masumuz.
Hadi bakayım, kalkın, çıkın. Bundan sonra da tanımadığınız, bilmediğiniz kişilerden çekmek almayın, hadi.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ne çeken fiş bile almayız. Yürü tırtıl.
Ama bir dakika Arif, ben gitmiyorum ya. Ya ben imajımın burada tazminini istiyorum efendim. Bu nedir ya bu?
Alo, yürü dedim, yürü.
Ama efendim.
Tırtıl yürü be, yedirtme imajını, yürü.
Bakın imaj...